Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda oyuncu hesaplaşma iki bin yirminin hesaplaşma zorluğunu oynayacağız arkadaşlar. Normalde bunu bugün canlı yayın yapacaktım akşam ama ona da zaman bulamayacağım için maalesef e, sabahtan videosunu çekmek istedim. Evet. Biliyorsunuz ki bu oyuncu hesaplaşması iki bin yirmi daha önceden söylenmişti geleceği ve bugün geldi. Daha doğrusu dün geldi. Ee, iki tane zorluk seviyesi var. Ee, dün boy göster zorluğunu hallettim ben. Evet. Buraya gördüğünüz gibi beş kişi alabiliyorduk. Ama hesaplaşmaya sadece bir kişi alabileceğiz arkadaşlar ve Medusa olacak o da. Dün ben bunu Medusa ile hallettim. Ee, oyuncu hesaplaşmasının aslında hesaplaşma zorluğunu oynamanın bir ma- mantığı var mı bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz e, oyuncu hesaplaşmasındaki oyuncuların kapışmasında Türkiye dahil edilmedi. Ve o yüzden e, bizim bir şey kazanacağımızı zannetmiyorum. E, Hector'la da konuştum. Mesela geçen sene sadece Amerika dahil edilmiş onun söylediğine göre. Bu sene çoğu ülkeyi almışlar ama Türkiye'yi maalesef almadılar. Çok kızdık, çok üzüldük buna gerçekten. Şimdi hesaplaşmanın birinci eleme haftasını oynayacağız. En iyi counter'lar kimdir sizce? Şimdi e, karolardan bahsedeceğim. Ona göre counter'ları söyleyeceğim. Zaten hepsi belli oldu. Enerji kabulü buz iki olduğu için temas sırasında saldırgana ani soğuk uygulamak için yüzde elli oranında bir şansa sahiptir. Yani ani soğuk yemeyen veya zırh kıran birine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunlar da işte Medusa, Sasquatch, e, Kaptan Marvel, Colossus olur. Colossus zırh kırma bile yemez. Ama zırh kırma yemek güzel bir şey çünkü enerji, ay, irade gücüyle canınızı yenilersiniz. Ondan sonra çabuk parlayan kişilik, para parayı çeker, güç çekme karoları var. Bu çabuk parlayan kişiliğe dikkat etmelisiniz. Para parayı çekeri etkinleştirir çünkü. E, o yüzden Medusa da iyidir. Zırhını parçaladığı için e, hiç şey olmaz. Zırh basamaz. Ondan sonra Vision Arcus da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama Vision Arcus Medusa kadar iyi hasar vereceğini sanmıyorum. Ve bende de yok zaten. beş elli Medusa var yıllardan beri. O yüzden onu kullanıyorum. Şimdi bunu yapamayabiliriz. Diriltme kullanmamız gerekebilir. Zaten e, stokta da diriltmeler var. Onları kurtarmış olurum. Bence bunu Sasquatch'la en kısa sürede alabiliriz. Ama Sasquatch'ın dört yıldızlısı yok maalesef. Ve on dakikamız var arkadaşlar hesaplaşmada. on dakikada ne kadar canını indireceğiz? Çünkü yarışma öyle yapılırdı. on dakikada en kısa canını indiren kazanırdı. En, pardon, en fazla canını indiren kişi kazanırdı. Bu biraz da gümüş sörfçüye bağlı. Özel saldırılarını hemen atarsa, e, siz kazanırsınız yani en kısa sürede bitirirsiniz. Şimdi L ikisi gelince kombonuzu bitirmeyin yoksa kaçamazsınız. Yani birine yakalanabilirsiniz. Ondan tam kaçmasını öğrenmedim ben. Belki hepsinden kaçılıyordur.
Evet, L ikisini getirdik gene. Bir de gümüş sörfçü yerden biraz yavaş kalkıyor diğer şampiyonlara göre arkadaşlar. Onu da, ona da dikkat edin. Aslında aynı hızda kalkması gerekiyor herkesle. Evet, zırh kırmamız bitti. O yüzden şimdi bir L üç atmamız gerekiyor. Ama bu ani soğun verdiği hasarları... Heh, kaldım öyle. Bu ani soğun verdiği hasarları şeyden atabiliyoruz. Zırh kırmayla düzeltebiliyoruz. Şimdi hemen e, zırh parçalamamızı atalım. Bir de kontrol yapayım dedim. Ama bu kontrolleri yapmasam iyi olur. Zamandan yiyor çünkü. Tamam. Orada iki saniyemi attım maalesef. O kötü oldu. <laughs> Sorun değil. Yarılayalım canını. İki seferde alalım. Ama mesele burada bence on dakikada ne kadar canını indirmek. Ama zaten biz dahil edilmiyoruz. O yüzden pek fark edeceğini sanmıyorum. Evet, iki dakikada yüzde onunu alabildik. Anca yüzde elliye gelebileceğiz gibi bir şey arkadaşlar. Evet, gene L üçümüzü atıyoruz. Belki de L bir atarak oynasam daha iyi olur. L üç can çok zaman alıyor çünkü. Duvara sıkışmamaya da dikkat edin mutlaka. Olabildiğince ittirmeye çalışın gümüş sörfçüyü. Evet, zırhımızı da kırıyor, canımızı arttırıyor. Çok güzel. Evet, seksen beşe geldik. Yine zırh kırmamız, parçalamamız bitiyor. Hemen atıyoruz gene zırh parçalamamızı. Evet, devam ediyoruz. L ikisini atacak şimdi. İnşallah. <laughs> Evet, engellenemez oldu. Buna dikkat edin engellenemez olduğunda. Bırakın L birini atsın.
Hemen bir L iki atalım şey olmadan. Hı, zırh kırma gitmeden. Yine engellenemez oldu. Evet. Uy, ani soğuk yedik. Kalkmış zırh şeyimiz. Hemen bir parçalama yapalım. Hı. Şu anda güç kazanıyor. Allah'ım çok sinirim bozuluyor şey yaptığı zaman. Ha, şunu yaptığı zaman işte çok sinirim bozuluyor. İyicene de duvara geldik. Bir zırh parçalama atalım. Evet, şimdi alelacele L üçümüzü getireceğiz. Evet, beş dakika olmak üzere ve yüzde yetmiş beşe gelmek üzereyiz. İkinci seferde indireceğiz büyük ihtimalle. Ay Allah'ım ya. Çok sinir bozucu gerçekten. Havaya sürekli onu atması. <laughs> Evet, L üçümüzü gene hemen atıyoruz. Bunda zaten büyük ihtimalle ustalığı açmak lazım. Böyle daha hızlı bitirmek için. Her dakika Medusa ile L üç atıp da oynayabiliriz. Güç kazanmalar beş altı tane birikiyor falan ama çok az dolduruyor. Böyle biraz iyi doldursa güzel olurdu. Evet, üç yüz darbeye geldik. Ha, ne şans. Evet, L iki geldi. İnatla yapıyor. Evet, bir tane daha L üç atalım. Maksat yüzde elliye getirmek. Hemen bir tane daha atalım.
Yine geldik L üçe. Az bir şey kaldı yüzde elliye. İki buçuk dakikamız var yüzde elliye gelmek için. Evet, yüzde sekiz daha almamız lazım. Eyvah, şu an benden fazla şeyi var. Hemen L iki atmalı. Tamam, attı.
Evet, burada maalesef L ikisini yedik. Ve canını yüzde elli yediye kadar indirebildik. Ama önemi yok. Yani sonuçta bir şey kazanmayacağımız için e, bu maceraya da diriltme kullanmamaya karar verdim ve sonlandırmak istedim. Evet. Bu macerada bu şekilde. E, eğer boy gösteri tamamladıysanız hesaplaşmayı tamamlamanın pek bir anlamının olmadığını düşünüyorum. Çünkü Hector o zaman sen hiç oynama hesaplaşmayı demişti bana. Ama yani yine içimde kalacak. Büyük ihtimalle ben bunu bitirmeye çalışırım bir ara. Şimdi deneme amaçlı bir denedim. Burada tek bir hero kullanabilmemiz çok kötü ama adil olması gerekiyor hesaplaşmanın. Çünkü sinerji kullanırsak bir ayrıcalık olur. Hesaplaşmada herkes tek bir hero kullanıyor ve tek seferde e, ne kadar canını alabildiğin, alabildiğimizi test ediyor. Geçen seneki yarışmalarda öyle olmuştu. Tek seferde ne kadar can, can aldıklarına bakıyorlardı. İşte oyuncu hesaplaşması da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle boy gösteri işte çeşitli sinerjilerle atıyorum rahatça alabilirsiniz. Medusa'ya sinerji yapabilirsiniz böyle. Colossus'a sinerji yapabilirsiniz. İkisiyle de çok rahat alırsınız. O ikisine sinerji yaparsanız. Saskaç'ınız varsa bir ihtimal e, rahat alırsınız. Tabii Saskaç'ı hesaplaşmada kullanın genelde. Tek başına Saskaç yeterli çünkü. Genelde boy gösterde sinerjilerle e, takım yapın. O zaman rahatça alırsınız. Ben o şekilde almıştım. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.